Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykan, bugün sizlerle yepyeni bir video ile beraberiz. Evet arkadaşlar, daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar o dünkü videonun, geçenki videonun e, devamı gibi sayın bunu. Çünkü e, baron toplantısı var, seçim vesaire var.
Falan filan yani.
Bakalım nasıl sonuçlanacak, e, bilmiyoruz hiçbir şekilde.
Ne gülüyorsun? Bilmiyorum abi.
Arkadaşlar daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz çok sevmişsiniz videoyu. Teşekkür ediyorum. Adamın dibisiniz oğlum siz la. Bu arada arkadaşlar goy goy makara yapıyoruz. O O C konuşmak zorundayım sizinle ki yani full role adapte olursam bu sefer video sıkıcı olacak. Hani birkaç arkadaş öyle demiş, hani gerçek hayat yazmışsın ama O O C konuşuyorsun falan yazmış. Ben gerçek hayat konsept, yani sunucunun konseptini size bahsediyorum arkadaşlar.
Bakacağız sonuca.
Gençler şimdi geldik, az kaldı. Daha demin o gün U çek diyen mekana geldik. U çek demişlerdi.
Metoda şehirde mi? Şehirde mi?
Şehirde, şehirde.
Ha tamam.
Araçları kenarlara bırakalım. Yolu kapatmayacak şekilde.
Koş
koş koş koş koş. Aferin oğlum. Geç al.
Şimdi geldik arkadaşlar mekana. Bakın toplanmış iki üç aile şu anda.
Ben yedekte var vereyim.
Sen çok tanıdık geldin ya bana.
Olmayan var mı? Çakayım mı? Ee, boş ver sen.
Wow wow wow.
Can abi dolu ya.
Lan.
Sen ne yapıyorsun? Kim geldi?
E bakıyorum öyle ya. Bizden biri var mı buralarda bir yerde? Adam cephane imparator ama.
İmparator.
Adamı.
Al bayrak içeri gir. Bir dakika.
Ha Beto dayı.
Biz de geçelim, biz de geçelim, biz de geçelim. Buyurun beyler. Buyurun.
Aga ne oluyor dışarıda ya? Ben bir şu dışarıya bakacağım arkadaşlar. Kimse kusura bakmayacak şimdi. Ne oluyor oğlum burada ya?
Polis geliyor ya. Polis geliyor beyler, sıktılar ya.
Oğlum kim sıkıyor ya?
Bu çocuğum ben bunlardan değilim.
Birbirlerine çatışma yaptı. Polis on kişi geliyor, on araba geliyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ne dedim ben size, sıkmayın demedim mi? Ne bekleyin.
Biz sıkmadık ki, şu iki şeyi sıktı, iki aile sıktı birbirlerine, çatıştılar burada.
Baksana abi, bu nasıl bir ortam ya?
Bunlar karıştı ya.
Adam akıllı iş yapamıyoruz ya. iki üç tane aile gitmiş burada birbirlerine sıkmış arkadaşlar. Polisi getirttirdiler.
Aynen. Aynen.
Oğlum buradaki...
Bırak abi, sakin abi. Sen gel abi. Bırak, elleme.
Aykan.
Efendim.
Ne zaman alacaksın?
Vallahi dayı şu an içeriden haber bekliyoruz ya. Bir haber gelse. Haber gelmedi daha.
Yani Ercüment'in yerine ben katılacağım, haberin olsun.
Tamam tamam, sıkıntı yok dayı. Ayarlarız onu. Anana ben burada kalmayayım. Lütfen burada kalmayayım. Bak burada kalınmaz.
Yalan söyleme.
Lan yürüyün gidin lan.
Gitsene oğlum buradan.
Mehmetcan abi konuşabilir miyiz?
Birader. Cihan Kızıl ben söyle.
Bir dakika dur.
Sık şunu öldürün ya.
Dur.
Bana.
Söyle bakayım. Söyle bakayım.
Söyle, dokunmayın.
Evet.
Kanki bu bu adamlar bu adamlar bana saygısızlık yapıyor.
Beyler bir dur. Tamam sen niye yapıyorsun?
Merhabalar.
Ya ben yapmıyorum ki ya.
Tabii efendim.
Amına koyduklarım.
Sıkın sıkın sıkın, herkes sıksın.
Tamam hangi aile?
Tamam gel.
E, Polat üstünü ara.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You
Tamam hadi tek tek. Sen geç. Bekle.
Geç.
Bekle.
Bekle.
Tamam sen de geç.
Geç.
Sen de geç.
Geç.
Bekle.
Dört.
Neyse, Geç.
Beş.
Tamam beyler şimdi bak. Tek tek alır. Bir geç bakayım şimdi sen biraderden. Tamam geçebilirsin sen. Açın Efecan Bey'i.
Oturun arkadaşlar.
Geç.
Buraya geçelim ben.
Evet arkadaşlar, çok şükür şu anda girebildik ortama. Bakalım neler konuşulacak, hepsini bir bir göreceksiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Beyler boşlukları dolduralım. Bir sola kayar mı herkes?
Baylar e, bu kadar mıyız? Daha gelen var mı? Oraya konuşalım.
Yok, daha gelen yok. Mustafa Bey.
Tamam.
on kişiydik bu kadar.
Tamam. Evet. Baylar kusura bakmayın. Boğazımda bir problem oldu. Şimdi e, masaya katılımlar görüyorum. E, bu katılım gerçekten az. Öncelikle bu katılmayan aileler bir listelensin.
Evet, Musa Kızıl da sunucunun kurucusu yani, yayına geçmiş, o da yayın açmış. Biz de video çekiyoruz. <laughs> Ona da buradan selamlar.
Evet. Ek olarak masada gördüğüm kadarıyla bir imaj yokluğu görüyorum.
Bize mi iş koyuyorsun?
Yani bir dışarı üstün değişken istiyorsan. Orada ne diyor lan bu? Tutun lan şu adamı. He? Lan tutun lan şu adamı.
Hangisi Musa Bey?
Lan sen dinlemiyor musunuz yoksa?
Çık,
Lan kime silah doğrultuyorsunuz?
Hakan müdahale et.
Evet arkadaşlar, bayağı bir gördüğünüz gibi sıkıntılar var.
Sizler bu masada olan kişiler olarak, iş ortaklarımız olarak bizler için çok kıymetli. Şimdi burada katılmış olarak sizlere bir miktar silah sevkiyatı yapmak istiyorum. Bu tamamen size özel.
Adam ya adam ya geldi adam.
Ek olarak biraz da nakit yardımı yaptım. Tamamen içimden geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> Musa Kızıl buraya katılan ailelere içinden gelerek silah ve nakit yardım yapacak. Gelmeyen ailelere de çok kızgın. Artık bilmiyorum ne olacak gelmeyen aileler. Gerçekten ayıp ediyorlar. Sonuç olarak bu kadar aile lideri gelmiş kalkmış buraya.
Baylar, sizler için özel hazırladığım hediyelerimi açıklıyorum. Masada oturan herkese iki yüz elli bin T L nakit para, A K kırk yedi ve şehrin neresinden isterseniz isteyin. Kapısı boş olan, tabelası olmayan İstediğiniz yerden size bir tane mülk.
Yeah.
Evet. Sol taraftan söz hakkı geliyor. Evet, buyurun.
Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm.
Gençler selamünaleyküm. İstanbul Trip'ten selam.
Ee, ben Mehmetcan Albayrak. Beto dayının yeğeni, aynı zamanda sağ koluyum. Ee, şu anda şehir dışında olan işlerinden dolayı aramıza katılamadı. Onun yerine ben buradayım. Yaklaşık bir yıl boyunca ham madde baronluğunu yaptık. Ee, artık yeni hedeflerimiz var. Uyuşturucu, <clears throat> uyuşturucu baronluğuna adaylığımızı koyuyoruz. Bugün Beto Albayrak'ı temsil etmekten gurur duyuyorum. Yaptığımız emekler ve başarılar hep göz önünde bulundu. Siz de farkındasınızdır umarım. Bize oy vermeyen herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun. Başka diyecek bir şeyim yok.
Teşekkür ediyoruz. Oylama kurallarından bahsedeceğim. Bu kurallar içerisinde yapmanız ve yapmamanız gereken şeyler bulunuyor. Şimdi öncelikle üç adet, çok pardon iki adet baronumuz var. bir adet sefirimiz var. Toplamda üç adet seçim yapılıyor. Öncelikle mermi ham madde baronu ile başlayacağız. Birincisi, kendiniz haricinde bir aileye oy vermeniz gerekiyor. Kendinize oy veremiyorsunuz. Altını çizerek. İkincisi, oy vermeme gibi bir durumunuz yok. Oy vereceğiniz kişi düşmanınız olsa vermek zorundasınız.
Evet.
Yani bir kişiye oy çıkartmak zorundasınız. Bilginiz olsun. Ve üçüncü olarak da son kuralımız, hiçbir şekilde dışarıda anlaşılmış, ticarete dökülmüş bir anlaşma ve oy varsa bu tamamen geçersiz sayılacak. Müsaadenizle sağ baştan başlamak istiyorum. Oy vermek için yapmak şey sadece oy vereceğiniz ailenin ya da kişinin adını söylemek. Aile olarak söylerseniz daha iyi olur, daha iyi sayım yapabiliriz. O halde Sancaktar ailesinin liderinden başlıyoruz. Buyurun müsaade.
Evet arkadaşlar, oylamaya geçtik. Şimdi herkes...
Sizindir. Mermi ham madde baron seçimi bu arada. Ham madde baronu seçimi. Onu da evet evet. Ham madde Duman. Duman ailesi devam ediyoruz.
Duman ailesine veriyorum.
Duman. Evet, devam edelim.
Ben oyumu Duman ailesinden yana kullanıyorum.
Duman. Duman. Evet, devam edelim. Sol tarafa geçtik. Sol baştan.
Ben de Duman'a veriyorum.
Ben de Duman ailesine oy veriyorum.
Teşekkür ediyorum. Sizlerin vermiş olduğu oylar doğrultusunda Duman ailesi mermi ham madde baronu olmaya kazanmıştır. Uyuşturucu baronu seçimi için oylarınızı almaya başlıyorum. Evet, uyuşturucu baronu seçimi için yine Sancaktar aile liderinden buyurun.
Evet, şimdi arkadaşlar uyuşturucu baronluğunun oylaması yapılıyor.
İlk oyumuzda.
İnşallah bakalım kim seçecek. Albayrak bir.
Albayrak. Devam ediyoruz.
Benim oyum e, Lost M C'ye.
Albayrak Holding'e.
iki oldu Albayrak.
Albayrak. Tam Veritas yani Lost M C. Evet, devam ediyoruz.
iki iki.
Sol tarafa geçtik.
Şu anda iki iki arkadaşlar.
Oyum tabii ki de Anadolu Karteli.
Fahri Bey, kendinize oy veremiyorsunuz.
Tamam o zaman Albayraklara.
üç iki.
Evet.
Oyum Aztekas'a.
Albayrak.
dört iki.
Albayrak. Devam ediyoruz.
beş iki. altı iki.
Albayrak. Devam ediyoruz.
Duman ailesi olarak The Lost M C'ye vermek istiyoruz.
altı üç.
Tamamdır. Lost M C'ye bir oy kaldı. O da Albayrak dedi. Evet, değerli ortaklarımız, yeraltı dünyasının babaları, beyefendileri. Sizlerin oyları doğrultusunda Albayrak ham madde baronluğundan uyuşturucu baronluğuna geçiş yapmış bulunmakta. Yeni uyuşturucu baronumuz Albayrak.
Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar.
İstanbul Seferi için oylamamız Aztekas. Evet, Aztekas.
Oyum Anadolu Karteli.
Oyum Aztekas.
Aztekas. Şafak Çete. Şehirdeki ilk çete oluşumu İstanbul Seferi oldu. Umarım bunu ailelerine yakıştırabiliriz. Evet, buyurun sol taraftan herhalde bir söz hakkı istendi.
<clears throat> Sesim oraya ulaşıyordur inşallah.
Evet.
Birkaç sözüm alacaktı. İtaatinin rolünü biz koymadık diyen arkadaşlar vardı. Onlar nerede acaba, takım elbiseli siyah? Böyle mafya gibi takılan ama mafya gibi gözükmeyen.
Bu masada öyle birini bulamazsınız. O dediğiniz sizin Çatalca ilçe tarafında oluyor.
Evet. Zaten onlar da tahmin etmişsinizdir diye düşünüyorum.
Evet. Söylemek istediğiniz neydi tam olarak?
Gizli kalsın.
Nasıl gizli kalsın derken?
Sözüm Me- meclisten dışarı.
O halde.
Sözüm bitmiştir. Sağ olun, teşekkürler.
Evet. Diğerdeyiz. Şimdi.
Sen nane yemedin mi?
Oy.
Sen bu masadan gönderme mi yapmak istedin? Onu anlayamadım.
<clears throat> Bazı ee, yaşamıyorum da.
Ne oldu boğazına? Sen burayı beyaz şov mu sandın lan?
Hayda oğlum büyük mevzu.
Burası Kızıl Konsey. Buraya öyle elini kolunu sallayan giremez. Sen bu zekayla buradan dışarı çıkabileceğini mi sanıyorsun? Sıkma kapı. Kızıl Konsey anlanmıştır. Herkese iyi geceler.
Tamam, e, araçları hazırlayın, otoparkın oraya geçin. Çıkışımızı yapalım. Ya aldık uyuşturucu Aykan'ım, artık burası komple sende, hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah. Hadi gidelim hadi.
Hadi acil yetiştir beni mekana da.
Evet arkadaşlar, e, rolümüz bu kadar.
Yeni uyuşturucu baronu Beto Albayrak ve yeğenleri, hayırlı uğurlu olsun.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Güzel bir rol yaptık arkadaşlar. Hala kutlamalarımız devam ediyor. <laughs> Daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.